Hepinize selam canlar, ben Mertcan.
Selamünaleyküm.
Bugün sizlerle birlikte Urf'ta Anivia oynayacağız. Lan bak, sürpriz müpriz bize çökmez kardeş. Yalnız benim şeyim var. Benim pasifim var daha kanka. Benim pasifim var daha. Buraya kadar iyi atmıştır o. Oh. Güzel güzel. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Valla bu atlayıp atlayıp gelecek üstümüze, bir dakika. Benim Q'ya bak. Ölmek istemiyorum. Hayır, beni bırak. Allah'ım, Q'ya ikinci kez basamadım. Buraya yardım edin lan. Doğdum doğdum. Doğdum. Ya benim Q'lar nereye gidiyor be? Oğlum ben oyunu mu değiştireyim, ne yapayım ya? Neyse, Urf'ta Anivia oynayacağız. Ve Urf'tayız yani. Bildiğiniz gibi artık anladık. Dediğinizi duyar gibiyim.
Tamam hocam, anladık.
Valla pek de hakim değilim şampiyona ama bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Şöyle. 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 Onu yemezsen şöyle. Bu da durmadan neye atıp duruyor. Benim hareketlere bak. Allah'ım benim hareketlere bak. Mal gibi oynuyorum. Oha. Pasifim var daha da. Ona yemliyorum. Ah. Son anda yer mi dedim de yemedi. E Q yapacak. Aynen. Neyse bir base atalım. Ne kasacağız? Valla tanrıça falan kasmayacağım bu arada. Habaset ilk item alabiliriz. Güzel olur. Bir tane de ayakkabı çekeyim paramız varken. Şöyle hemen lane'e doğru gidelim. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Abi çocuğun bu W'su bizi çok kötü counterlıyor. Yani W'su sıkıntı bunun. W açacak tahmin ettiğim gibi. Şimdi W'un yok ama. Aşırı counterlıyor beni ya. Şuna bak. Ya aim'i de yemiyor. W'mun üstünden de E ile atlıyor falan.
Gel kankacığım. Allah dur. Bir dakika. Kapıyı kapattım kardeş. <laughs> Kapıyı kapattım. Nasıl kaçıyorum ama? Şuraya bir duvar atayım, gelemezsin. Oğlum fena kaçtım, ben öldüm sandım lan. Bak bak.
Her kar tanesinde bir anlam gizli.
Bizimkiler görmedi orayı bu arada. Twitch'in geldiğini. Base atabilir miyim? İyi attık bari de Gwen çok vurdu kuleye ya. Arkasına doğru atlayacağım. Daha ultim falan var, o yüzden korkmuyorum yani.
Sema tetikler.
Gel kardeş ya, yaklaş ya, yaklaşırız kameraya ya.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
Bak işte double açtı yine. Ölmem ki kanka. I'm here, buradayım ya. Ne oldu?
Süzülelim.
Kanka hayırdır ya. Ne oluyor abi? Hayırdır? Size bu Liandry alalım. Sonra kendi lane'imize tekrar gidelim. Buraya 3 kişi geldi şimdiye kadar. Bakalım ne olacak.
Geçip giden çağları düşlüyorum.
Sylas geldi. LeBlanc sadece düz vuruş atıyor, neden bilmiyorum. Ha, AFK'ymış arkadaş.
Bu değişim getirir.
AFK'yı da kestik, sıkıntı yok.
Işınlanma vakti geldi.
<laughs> Oğlum kapıyı koyuyoruz ve gelemiyorlar ya, çok güzel değil mi ya? <laughs> Bu arada burada savaşırım ben bununla. Hiç affetmem yani. Böyle artistik yaptığına bakmayın, bunun hiçbir şeye yaramaz yani bunun artistiği. Yiyeceğim bunu bilerek. Ha, benim ulti kapanıyordu. Kanka hiç şansın yok biliyor musun? Ölsem de hiç şansın yok yani. Çünkü daha ultim var. Twitch gelirse ölürüm ama. O yüzden base, yo base atmayacağım. Gwen'i gördük, Twitch'i gördük. LeBlanc AFK diye biliyoruz. Bir tek Sylas'ı da öldürdük zaten. Bir tek Ambessa sıkıntıydı. Flash'ım, hayaletim var. Kaçarım.
A few moments later.
Allah! Allah'ım. Doğar mıyım lan?
Bay bay. <laughs> Buraya da duvar atacağım, gelemeyecek.
Şiirin bana yol.
Gelemeyecek. <laughs> Abi ne kadar güçlü. Ne kadar saçma. Adamın duvarı kapatıyor ve gelemiyor. Ama buradan şimdi görünmez çıkmasın ha. Ulti falan açıp kuleme vuruyor lan. Bende 3K para var. Geliyorum, bekle orada.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Bir soruşun AD mi kasıyorsun lan? AD kasıyor. Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz zama düşeceğiz. Sen durma koysa ki. Benim yakma olduğu için adamın üstünde giremeyeceğim.
Her çarpan içinde bir anlam gizli.
<laughs> Gelemez ki buraya. Bana gelmeyi bıraktı. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Fırtınayı getiriyorum.
Öl kanka. Nil Anka mı demeliyim? Ay, buraya yardım yok mu ya? Yok, öldük. Çok kötü yakalandım ya. Duvarı arkasına attım yanlışlıkla. Twitch orada ne yapıyor abi? Kuleye vuruyor.
Ve karşınıza duvardan geçen duvarmen. Yok artık. Merhaba çocuk.
<laughs> Oğlum ben adamdan kaçıyorum. Ondan herkes birbirinden kaçıyor.
Düşünmenin vakti geldi.
Gel kanka, çok üzgünüm ama 584 nedir lan o? O nasıl bir hasardı la? Cho'Gath'in ultisinin yarısını vurdu benim E yeteneği.
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
Bu hasar ne oğlum? Anivia çok güçlü lan. Bir mide bak, atlayalım bakalım. Ambessa bizi kesebilir bu arada. Çok fazla dash falan atıyor. Tamam, kule de vuruyor ona. Öleceksin kanka. Oh. Allah'tan pasifim var ya. Twitch ulti açıp buraya gelir mi?
Freljord uyanıyor.
Mid'de olay var. La bir dur lan et. Allah belanı versin ya.
Ultim var da şey pasifim. Hadi lan. Yetişemedi ya. Benim hasar şaka mı? Gerçi aynı hasar o adam da verdi ama o adam 20 level. Ben 19 levelim. Level farkına rağmen verdiğim hasara bak. Evet, burada mevzu var. Oğlum benim hasara bak. Güzel. Kimse kalmadı mı? Pyke öldü. Biz şöyle bir ulti açalım buraya. Aa, şöyle geçersem çıkamazlar buradan. Oğlum benim karakter niye bir şey atmıyor? Yetenek atamadım ben sanki, bana mı öyle geldi? Oğlum ben yetenek atamadım değil mi? Orada yetenek basamadım ben hiçbir şeye. Niye öyle oldu? Neyse. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.